Soğuk ve karlı bir Rusya sabahından herkese merhaba. Ben Murat Kaymaz. Hava soğuk olduğu için birazcık konuşmakta zorlanıyorum. Elim de dondu. Şimdi uzun bir yolculuğa çıkacağız. Uzun bir yolculuğa çıkmadan önce nereden başlayacağız, nereye gideceğiz, yolculuğumuz nasıl devam edecek sizlere bunu aktaracağım. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz hafta ilk videomu paylaştım. Çok harika olmasa da bazı eksikliklerim tabii ki vardı. Sizlerden gelen olumlu, yapıcı mesajlardan dolayı gerçekten mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Zaten videoyu silmememin amacı da şuydu. Kamera önünde iyi olmadığımı zaten söyledim. Bundan sonraki süreçte daha fazla çekim yaptıkça, daha fazla içerikler paylaştıkça daha iyi olacağıma inanıyorum. Sonuçta yapılmayacak bir şey değil herhalde. Ya çok da gözümüzde <laughs> büyütmeye gerek yok herhalde. Gördüğünüz gibi her taraf şu anda karlı. Şöyle bakalım. Buralarda açılan mağazalara önü temizleniyor. Şu an elim çok üşüdü. Videolarımı devam edeceğim. Nereye gideceğiz, ne yapacağız hepsini tek tek yavaş yavaş bunları anlatacağım. <laughs> Gerçekten dondum. Şu anda arabanın ısınmasını bekliyorum. Tabii ki arabayla gitmeyeceğiz. Nereye gideceğimize, ne kadar uzun bir yolculuk yapacağımızı birazdan sizlere anlatacağım. Evet, yolculuk öncesi biraz kek alalım. Şu benim en sevdiğim kek. Evet, valizlerimiz hazır. Bu arada yeni mikrofon aldım da. Mikrofonu çok fazla deneme şansım olmadı. Çünkü ses gerçekten çok kötü geliyordu. Sabah arabayla bir işim vardı. Bir para çekmem gerekiyordu. Bir de yolluk bir şeyler almam gerekiyordu. Burada güzel taze fırından poğaça, börek tarzı şeyler aldım da. Şu anda havaalanına gidiyoruz. Daha doğrusu taksi bekliyoruz. Hava çok karlı olduğu için maalesef çok fazla taksi şu anda havaalanına gitmek istemiyor. Yaklaşık 60 kilometre yol. Normal şartlarda 40-45 dakikada gidiyordu. Şu anda muhtemelen havadan dolayı da 1-1,5 saat belki bulabilir. Çünkü ana yollardaki durumu şu anda bilmiyorum. Araba geliyor, ben çekileyim. Ezilmeyeyim. Bu araba değilmiş ya. Ulan park edecek galiba bu. Ezilmeyelim, duramıyor arabalar. Kardan duramadıkları oluyor. Gideceğimiz yeri hala söylemedim değil mi? İlk videomda bahsettiğim gibi eşim Sibirya'nın Tomsk şehrinde doğdu, büyüdü. Sibirya soğuğu gibi değil, bildiğin Sibirya. Sibirya bölgesi Tomsk şehrine gidiyoruz. Çok uzun bir yolculuğumuz var. Buradan yaklaşık 4000 kilometre uzaklıkta. Normal oraya tek uçak yok. Moskova aktarmalı iki uçakla gidiyoruz. Yani gidiyor, öyle bir seçenek de var. Ama biz şu anda çok fazla havaalanına girmek istemiyorum gerçekten şu pandemi sürecinden dolayı.
Buradan Platov Havalimanı'ndan yaklaşık 4,5 saatlik bir uçak yolculuğu yapacağız. Novosibirsk'e gideceğiz. Novosibirsk ile Tomsk arası yaklaşık 300-310 kilometre civarında olması lazım. Oradan da yolumuza otobüsle devam edeceğiz. Ya da minibüs, bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum. Sadece tek bildiğim bir şey var. Sibirya ve çok soğuk. Kıyafetlerim yeterli mi değil mi? Hiçbir şey bilmiyorum. Orada göreceğiz zaten. Bilmiyorum. <laughs> Şu an elim çok üşüdü gerçekten. Ağzım yüzüm kaymış durumda soğuktan. Şimdi kısaca Uber sisteminden bahsedeyim. Uber sisteminin en güzel tarafı nereye gideceğinizi biliyorsunuz. Şu anda üstte aracı görüyorsunuz, geliyor. Aşağıda plakası var. M619 UT diye. Bulunduğunuz noktayı söylüyorsunuz, gideceğiniz noktayı söylüyorsunuz. Sistem hemen otomatik olarak hangi ücreti, yani ne kadar ücret olduğunu hemen çıkarıyor. Yol şartlarına göre. Trafik sıkışıksa daha fazla çıkabiliyor. Trafik müsaitse, boşsa daha az çıkabiliyor. Hangi şoförle gideceğinizi görebiliyorsunuz. Hangi arabayla gideceğinizi görebiliyorsunuz. Sistem size hepsini bunları veriyor. Ayrıca şoför için de güzel bir sistem. Çünkü şoför de bunu kabul edebiliyor ya da etmeyebiliyor. Yani ben havaalanına şu anda gidebilirim diye kabul etti ve bu şoför geliyor. Ücret ne kadarmış onu göremedim. Onu da birazdan görsem yazarım çünkü elim dondu. Şoför de kimi alacağını biliyor. Bizi tanıyor, bizi görüyor. Diyor ki ben bu vatandaşla yolculuk yapacağım diyor. Yani iki taraf için de gayet güvenli bir sistem. Şu anda aracı görüyoruz. Gelmek üzere. Yavaş yavaş geliyor hava şartlarından dolayı. Benzinli Hyundai Solaris gelecekmiş. Petrenko 22 bizim adres. Gideceğimiz adresi de belirttik. Şu telefonda. İstersek burada şoförü arayabiliyoruz. Şoför bizi arayabiliyor. Evet. Şoför nerede? Bilemiyoruz. Aha geliyor. Gelmek üzere. Zaten şu kırmızı, şu yağ olan şey bizim de. Bu ana caddeden geliyor herhalde. Evet. Taksi uygulaması böyle. Burada taksiler de uygun fiyatlı. Çok pahalı değil. Takside şöyle bir seçenek daha var. Taksimiz geldi. Köşede görebiliyorum. Şurada. Hemen söyleyeceğim. Konfor taksi seçebiliyorsunuz. Ekonomik taksi seçebiliyorsunuz. Tabii bunun fiyatları da değişiyor. Biz çok fazla bir valizimiz olmadığı için benim araba ayarında normal ekonomik bir araba tercih ettik. Evet, taksimiz orada geldi. Şöyle göstereyim. Adrese hemen yakın. O taksi gelemez oradan. Birazdan devam edeceğiz. Taksi yolunu şaşırdı.
Şu anda acayip derecede bir kuyruk var. Yollardan dolayı. Gerçi biz yine yetişeceğiz. Navigasyon çünkü trafik durumunu gördüğü için bize net bir süre verebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gidişte de biraz var. Şöyle görebiliyorsak yolun daha ilerisini ben size göstermeye çalışayım. Evet. Biz şu anda Rostov'dan dışarı doğru çıkıyoruz. Bu karşıdan gelen yol Rostov'a giden yol. Adam da sıcaktan pişti tabii. Sinirler gergin. Kimse sevmiyor trafiği. İstanbul'da ve Trakya'da yaşayanların, özellikle Doğu'da yaşayan, Doğu Anadolu'da yaşayanların çok fazla aşina olduğu görüntüler bunlar. Ama buradaki fark herkeste çivili lastik olduğu için yolda kalma gibi bir durum yok. Eğer kaza durumu olmadığı sürece. Zaten kimse kaza yapmasın. Herkes tedbirini alsın. Güvenli yolculuk yapsın. Gördüğünüz gibi kamyonlar. Burada trafik aksamıyor kardan dolayı. Sadece tedbirli sürüşten dolayı trafik yavaşlıyor. O da normal artık. Şöyle macerayı seven arkadaşlar da var. Arabanın hakkını veren. Tabii dört çeker olunca lastiklerine güveniyorsa arabanın hakkını veriyor arkadaş. Yine de risk. Çünkü o taraf tarla. Yolda stabil bir yol değil. Dolayısıyla devrilme tehlikesi de var. Önümüzdeki videolarda Rusya trafiğiyle ilgili bilgilendirmeler de yapacağım. Rostov'daki gördüklerimi mümkün oldukça kayıt altına alacağım ve sizlerle bunları paylaşacağım. Şöyle biraz yoldan bahsetmek istiyorum. Normalde burası 3 şeritli bir yol. Her taraf karla kaplı olduğu için bu şekilde açılmış. Artık hangi şeritin ne olduğu önemli değil. Önemli olan arabaların gidebilecek bir temiz yola olması. Evet, kontrol noktamızdan geçtik.
Uçağımızın kalkmasına yaklaşık 2 saat kadar var. Platov Havaalanı'nda uçağımızı bekliyoruz. Hazır vaktim varken birazcık da burayı çekmek istiyorum. Şu anda mikrofon takamıyorum. Gimbal'la çekim yapıyorum. Gimbal'ın alt noktasına mikrofon girişi olduğu için maalesef galiba gimbal'la çekim yaparken mikrofon takamayacağım. Şöyle güzel bir girişte harika bir ekran yapmışlar. Zaten her gelen burayı izliyor. Etkileyici. Evet, buraya baktık. Böyle burada bekleme yerleri var. Kafeler, her havaalanında olduğu gibi alışveriş mağazaları var. Küçük bir havaalanı olduğu için gayet sakin. Aslında ne kadar küçük havaalanı o kadar iyi. Çok büyük havaalanında çok insan oluyor. Çok sıkışıklık oluyor. Böyle olduğu zaman da iki tane kapıdan geçiyorsun. Çok fazla yürümeden hemen beklemeye geçiyorsun. Bizim apron burası. Şimdi Rusya'da ilk defa kışın havaalanına gidiyorum. Şu anda 2 saat kadar bekliyoruz uçağımızı. Arkama alayım diyeceğim şöyle pisti ama ışık ters geldiği için maalesef bu şekilde konuşamayacağım. Şu iki günden beri bayağı bir şey oldu, aksilikler oldu. Ne gibi aksilikler? Arabamın koltuk ısıtması arızalandı. Arabamın bagaj düğmesi bozuldu. Anahtarsız çalışma sistemi olduğu için orada bir elektronik devre var. Zaten soğuktan sıcaktan olduğu için oradaki plastik parça da çıkabiliyor. Onun siparişini verdim. O gelecek. Onu bekliyoruz. Güzel bir montum vardı. Montumun fermuarı bozuldu. Bu sabah gittim. Yeni bir mont aldım kendime. Şu montu aldım. Hemen bizim evin karşısında 150-200 metre ilerisinde alışveriş merkezi vardı. Bulur muyum bulmaz mıyım onu da bilmiyordum. Eğer bulamasaydım artık Tomsk'ta alacaktım ve bir tane ince polarla gidecektim.
Ta Sibiryalara. Düşünsene kışın ortasında Sibirya'ya gidiyorsun sadece bir tane polarla. Montun nerede? Yok. Ki kime anlatacaksın montun olup olmadığını? Neyse ki bir tane mont buldum. Aldım. Artık üçüne beşine bakmayacağım. İşimi görmesi lazım. Kalın. Beni iki katta kalın gösteriyor. Yapacak başka bir şey yok. Almakta zorundaydım. İyi de oldu. Soğukta konuşmak gerçekten çok zor. İnsanın ağzı yüzü kayıyor. Elleri donuyor. Ne diyeceğini bilemiyor. Öyle saçma saçma bir şeyler çıkıyor ortalığa. Şimdi eğer burada böyle saçmalıyorsam soğukta, Tomsk'a gittiğim zaman orada ne olacak onu hiç bilmiyorum. Hiçbir şey de kestiremiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Sadece şunu diyorum. Çok üşüyeceğim. <laughs> Alışmadığım, bilmediğim değişik bir iklim. Tabii ki keşfetmeden olmaz, görmeden olmaz. Madem Rusya'da yaşıyoruz, elimizden geldiği kadar da gezmemiz lazım. Gezelim, görelim ki belki bu kaydı ileride izleyen birileri için de faydalı belki birkaç içerik olabilir. Daha önce dediğim gibi bir yere yerleşmekle bir yere turistik gitmek arasında çok fark var. Yerleştiğin zaman oranın kültürüne, şartlarına ayak uyduruyorsun. Havalar da soğuk olduğu için telefon veya elektronik cihazın şarjı çok çabuk bitiyor. Şarj aleti var mı burada bilmiyorum. Olması lazım. Bunu bir gideyim biraz telefonumu şarj edeyim. Bir de uzun bir yol olduğu için bizim Türk kafası. Binlerce kilometre yol gideceğiz. Saatlerce yolumuz var. Sırt çantama sırf erzak doldurun. Sanki açlıktan öleceğiz. Ölmeyeceğiz tabii. Ama yok. İlle yanımıza poğaça, börek, yiyeceğimizin iki katı fazlası ille alacağız. Almazsak rahat edemeyiz. Türk kafası. Yani bir Türk dünyanın neresine giderse gitsin Türk kafasıyla yaşar. Kaç sene yaşarsa da yaşasın. Mesela bir şey satın alacağız. Hemen ne kadarmış burada? 250 ruble. Ha, 250 ruble iyi mi değil mi? Neye göre? Türk lirasına göre tabii ki. Ne yapıyoruz? Ha, burada 200, 250 ruble ise Türkiye'de ne kadar da 25 liraya mesela. Ha, iyi mi? İyi. Tamam, ucuzmuş. O zaman hadi bunu alalım. Türk kafası böyle çalışıyor. Evet, şimdi Novosibirsk'ten çıktık. Havaalanında Tomsk için eşim otobüs bileti aldı. Orada bir acente vardı.
Şey dedi. Minibüste gidiyormuş. Otobüste gidiyormuş. Bir saat sonra kalkacak otobüs. Tamam dedik. Otobüsü alalım. Çünkü biraz ben yapılı olduğum için uçakta böyle rahat edemedim. Ya uçak gerçekten güzel uçakta ama rahat edemedim. Boynum falan ağrıdı, uyuyamadım. Bir de yaklaşık 170 kişilik bir uçakta ben en arkadaydım. 28 sıra vardı, 27. sıradaydım. Bir de koridor tarafındaydım. Bütün uçağın yarısından çoğu tuvalete gitti. Ya müzik dinleyeyim dedim, dinleyemedim. Yanımdaki habire öteki koltukla konuştu. Kitap okuyayım dedim. Tuvalete giden gelen geçen bana çarptı. Uyuyayım dedim, boynum ağrıdı, uyuyamadım. Neyse dedim bari Tomsk'a otobüse gideceğiz ya. Otobüste bu. Biz buna aslında minibüs diyoruz. Ben ne güzel otobüse rahat ederim hayalleriyle buna binmiştik. Öyle bir rahatsız ki boynum ağrıyor. Boyun ağrısından böyle şey yapamıyorum ya. Konuşmakta bile zorlanıyorum. Koltuklar o kadar dar ki. Kıçım ağrıyor. İçi şey gibi, fırın gibi. Ya acayip bir yolculuk yapıyoruz ya. Yollardan dolayı da yaklaşık 60-70 kilometre hızlı gidiyor. Yani biz 2,5 saatte 150 kilometre. Tam orta noktası burası. Neresi burası ben de bilmiyorum. Bakmadım navigasyondan. 20 dakika ihtiyaç molası verdi burada. 150 kilometre daha yolumuz var. Gene 2,5 saatten fazla bir yolculuğumuz var. Gerçekten yorgunum, uykum var, uyuyamıyorum. Bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek. Keyif alıyor muyum? Acayip keyif alıyorum. Görüşmek üzere. Evet, son 4 saati oldukça sıkıntılı geçen, sıkıntılı derken bir önceki videoda gösterdiğim otobüs <laughs> görünümlü minibüsten de sonra oldukça rahatsız bir koltuğu vardı gerçekten. Nihayet Tomsk'a geldik. Buranın saatine göre sabaha karşı 4.30'da buradayız. Geldiğim yere göre de saat 12.30. Yaklaşık 14 saatlik bir yolculuğun ardından geldik. Ben de pil bitmek üzere. Hemen istirahat edip dinlenip videolarıma kaldığım yerden devam edeceğim. Muhtemelen yılbaşı telaşı bayağı var burada. Bakalım en kısa sürede burası hakkında güzel videolar yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Yorgunluktan ve soğuktan konuşamıyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.